Buna koy.
Evet, şimdi konser hakkındaki görüşlerini alalım.
Hı. Görüşlerim, konser hakkındaki görüşlerim. <clears throat> Konser güzeldi.
Semicenk konseri.
Tamam. Semicenk konseri.
yirmi altı Ekim iki bin yirmi dört Eskişehir Semicenk konseri.
Bu konser hakkındaki görüşüm. Şarkılar güzeldi. Ortam güzeldi. Birlikte eğlenmek güzeldi. Fakat sanatsal değeri çok olmayan bir konserdi. Kitle <clears throat> bir garipti. <clears throat> Dinleyen insanlar yani bir enteresandı bu adamı. <clears throat> Yuhlayarak sahneye çıkardılar. Yani ama şu da var. Adam isim yaptığı için bu kadar bence bir kalabalık, bir yoğunluk, bir rağbet vardı. Ama şu da var. Ee, konser güzeldi. Gaza getirdiği anlar oldu. Şarkılara eşlik ettirdiği anlar oldu falan. Ama ya on üzerinden yedi verdim konsere. Kısaca
Çok vermişsin bence.
altı buçuk verdim o zaman.
Yani bir kere başta başta yani bekliyoruz abi.
Ya altı da çok az gibi oldu.
Yuhluyorlar. Ya sen seviyorsun ki bu sanatçıyı buraya gelmişsin. E, on dakika bekleyemiyor musun? Neyini yuhluyorsun yani? Sanatçı bu, tabii ki gecikecek. Yani gerçekten kitle çok kötüydü ama e, <clears throat> Semicenk kitlesi yani hani bir şey diyemiyorsun. Zaten önceden belli yani, değil mi? Böyle şeyler olacağını tahmin ediyorduk.
Ha, arabeskçi adamlar evet biraz şey. Ama şu var. Konser tesisatı ya kötü ya ya da ortamın akustiği kötüydü.
Çok kötüydü.
Ee, böyle bir ne bileyim boş bu, evet boş bir ya Allah ortamın akustiği çok kötüydü.
Böyle gümbürt <laughs> cazır cazır falan.
Sesler çok yankılıydı. Millet bağıra çağıra şarkıyı söylüyor. Semih Cenk'in sesi hiç neredeyse duyulmayacak derecede. Orkestradan sadece en fazla davul ve bas sesi duyuluyordu. Onun dışında diğer enstrümanlar bazen belirli yerlerde böyle giriyordu, ediyordu ama belirginleşiyordu ama bas ve davul ağırlıklı bir şey vardı yani sürekli onu duyuyordum ben. Yani diğer de evet ses
Yani seyircilerin bağırmasından ziyade ses sistemi çok kötüydü. Arabanın ses sistemi daha iyidir yani.
yani böyle temiz, hani böyle hamamda gibi böyle ekolu ekolu bir ses duymak istedim orada, böyle bir temiz duru.
Yani Semicenk'ten çok ümitliydik.
Ama ama ortamdaki kaos, kalabalık, o sigara kokusu, işte basacak yerin olması falan. Onlar kötüydü. Bu konser belki amfiteyatroda düzenlese ya da bir oturulacak böyle bir hani Ya da Bostancı Gösteri Merkezi'nde düzenlense falan böyle daha şık bir salonda. Belki daha çok keyif verirdi bana. Ya ben müziği oturup dinlemeyi ve sakinlikle dinlemeyi. Hafif bir ortam olabilir, uğultusu olabilir ama hani böyle şarkıcının sesi duyulmayacak kadar olmasını ben hoşlanmıyorum pek.
Evet, hiç duyulmuyordu. Yani ben Semicenk'i çok seven biri olarak hayal kırıklığına uğradım.
Ben
Gerçekten. Bir kere zaten göremedim doğru düzgünce. Ee, görsem bile seyircilerin sesleri gerçekten hani herkes söylüyor ve duyulmuyor onun sesi. Seyircilerin söylemediği zamanda da ses sistemi çok dandik. Böyle cızır cızır ses geliyor. Ben hayal kırıklığına uğradım. Ee, ama dediğimiz gibi beklenen bir şeydi. Çünkü Semicenk kitlesini zaten az çok tahmin ediyorduk.
Hı.
Ama bu kadar da e, hayal kırıklığına uğrayacağımı ben düşünmüyordum. Ben ümitliydim. E, yani bir de e, seyirciler, dinleyiciler pardon. Ya böyle sadece hani video çekiyorlar. Hani böyle dikilip video çekiyor insanlar. Ne bir şey var, böyle bir hareket var, bir şey var. Böyle arada işte şarkılara eşlik ediliyor. Nakaratlarına yani genelde. Onun dışında böyle sürekli telefon ellerinde. Zaten konser daha başlamadan e, yarım saat önce falan insanlar sahneye çekiyordu. Böyle boş sahneye çekiyorlardı.
Hmm.
Ve bomboş çekiyorlar. E, onlardan da zaten göremedim ben biraz. Telefonlardan. Evet, başka eklemek istediğim bir şey var var.
Yok.
Konuşuyordun ya biraz önce ilk çıktığımızda.
Hmm. Şarkıcılar canlı performanslarda bana kalırsa yani özenmeden söylüyorlar. Benim öyle bir yorum, böyle kişisel bir eleştirim var.
Yani sen bir kere hem bir müzisyen olarak, hem bir popçu olarak, hem de bir konservatuar öğrencisi olarak bir profesyonel bir şekilde yorumunu bekliyoruz.
Ya bana göre hmm. Ya canlı performans yani kusursuz olamaz. İlla bir şey olur. Bunu en iyisi bile yapar bu hataları ama şöyle bir şey var. Adam sürekli seyirci şarkıyı söylüyor da efor sarf etmemek için ilk bir dört beş şarkının sadece nakaratını söyledi ve nakaratı söyleyip söyleyip lap diye seyirci attı mesela. Ondan sonra orada bir orkestrasyon durdu.
Evet.
Adam mesela seyirci kendi kafasına göre söyledi. Bir kayboldu.
Şey örneğini yap. Yani çok sesli koro gibiydi.
Yani bir biri bir kelimeyi uzattı, biri bir kelimeyi kısalttı, biri başka bir sesten söyledi, biri en geç geldi, en erken bitirdi falan.
Onun örneğini yap. <laughs> Yap örneğini. Yapsana örneğini.
Koştu, biri çok yavaşladı falan derken bir kafa, bir kakofoni oluştu. İğrenç bir ses çıktı ortaya seyirciden. Ondan sonra bu Tanrım reva mı falan diye Semicenk'e bir daha top geldi. Ondan sonra bir daha söyledi. O, o bokluğun, o gürültünün üstüne bir daha Semicenk. Yani garip oldu.
<laughs>
Hani adamı dinliyorsa tamam, güzel tonda bir şey var. Evet, yani bir gürültü var ama o lap seyirciye orkestra susuyor ve hani tık tık bir hani bir klik yap bari de hani dinleyici de bir en azından
Yok sanki Semicenk kitlesi sanki takip edebilecek ritmi de, sesi bulabilecek de.
ya ya sesi bulamaz. Ritmi de tam takip edemez ama bu kadar da kaybolmaz yani. Yani çok beter oldu orası.
Bence normal.
Ya seyirciye verilip de bu kadar rezil bir seyirci söyleyişi de görmedim. Ya neyse siktir et hadi ya, kapat. Ya böyle, böyle yani.
Bir de şey şey vardı bir de neydi? Ne diyordun?
Hı, ne?
Ne diyordun ya? Demiştim.
Ne? Ya adamın sesi de yani pes sesler, pes karakterli sesler böyle uğultulu ortamlarda, bu da benim şahsi fikrim yani.
Hı.
Ben, ben de o şekilde söylüyorum.
Baritonlu değil mi?
Ba- evet. Yüksek bariton olunca da bas bariton olunca zaten hiç duymuyor. Göze batmıyor. Orkestrada tiz solo yapan işte keman, klarnet, ney var mesela. Onlar daha çok göze batıyor. Hani daha tizden geliyor o ses. Bas bas göze batmıyor mesela. Hani oradan pay biçim mesela. Hani müzik bilmeyenler için konuşuyorum. Mesela bas gitarın sesini kolay kolay ayırt edemezsiniz. Bu da öyle bir şey. Bas renkli sesler, enstrümanlar, işte vokaller ya da işte neyse artık bas renkli, bas karakterli sesler kalabalıkta, buraları kes, buraları kesersin, bir geyirik, hıçkırık falan geldi bir içimden.
Duyulmuyor. Kayboluyor. <laughs> Kesin.
Gel, du, geçtim kameraya bilmiyorum da. O buralar yani şey ya bas bas karakterli, evet, bas bas sesler tiz seslere göre daha az dikkat çekiyor.
Bas sesler diyelim.
Ama Semicenk'i dinlerken tabii siz bunu radyoda işte kendi arabanızda falan bunu duyamazsınız.
E tabii zaten bir sürü düzenleme, oynama falan var.
Duyulmaz. Bu bu hem oynama var hem de orada Semih Cenk'in sesi ortaya alınıyor falan, bir organ yani organ yani o da düzenli.
İşte düzenleme. Mix mastering mi diyorduk?
Evet, mix mastering var. Aranje ona göre yapılıyor. Şarkının yoğunluğu ona göre ayarlanıyor falan. Vokaller on kanal alınıyor belki. O şekilde bir hani size net ve böyle ayna gibi bir ses duyuluyor ama sahneyi izlemeye gittiğinizde daha cılız, bas karakterli de olsa hani daha hacimsiz, bas karakterli ama hacimsiz bir sesle karşı karşıya oluyorsunuz. Bir de seyirci zaten götünü yırta yırta söylüyor.
Seyirci.
Öyle olunca adamı hiç duymuyorsun.
Ya belki de seyirci olmasa, seyirci böyle edebiyle dinlemeyi bilse belki böyle olmazdı.
Ya işte bu klasik konser gibi de değil. İnsanlar biraz coşmak istiyor falan ama bu kadar da holdur holdur yani kötü.
Yani coşmak, hayır coşmuyorlar da ki yani böyle. Tanrım revamı falan yani.
Ya evet mesela alkış bile olmadı konserde. Saçma.
Aynen sadece çığlık.
Ya bu devirin özelliği bu, bir alkış olmuyor yani. Alkış sesi çok duyulmuyor. Çığlık ve uğultu var.
Ciyak, ciyaklama ya çok ciyaklama vardı.
Ha, hıs, ıslık sesi var. Islık sesi var.
Adam sahneye çıkıyor abi, hani sanatçı. Hem yuhlayarak çıkartıyorlar hem de alk- alkışlamıyorlar adamı.
Evet, evet, evet.
Sadece
Sadece telefonla çekiyorlar.
evet, telefonla çekiyorlar. Zaten ellerinde telefon olduğu için alkışlayamıyorlardı doğal olarak. Yani. Ya bu da ama o klasik bu devrin bir sorunu.
Yani işte para verip story çekip e, hani ben eğleniyorum, ben böyle yerlere gidiyorum, takılıyorum imajı vermek için gelen bir kitle diyebilir miyiz?
Ya deriz. Öyle zaten. Ama bu sadece Semicenk konseri içinde değil.
Evet.
Yani Kenan Doğulu'ya da gitsek. Kenan Doğulu bana göre daha vizyonlu biri.
Ya
Yani daha köklü biri. Ya da Mustafa Sandal ya da işte kim varsa artık kaliteli pop yapan.
pop pop.
Onlara, onlara da gitsek yani yine aynı sorunlar bence oluyor.
Yani her müziğin aslında kitlesi zaten kendini belli ediyor. Yani ayrımcılık tabii ki yapmak ya da böyle birilerini aşağılamak gibi bir niyetimiz yok ama belli ediyor yani.
Evet. Ama bu bu bir, bir ama Semicenk açısından bakılınca bu bir de, hani bir de ben hani şarkı söyleyen biri olarak benim şarkılarım biri herkes bağırarak söylese, benim sesim duyulmasa benim hoşuma da giderdi.
Kitle kendini belli ediyor.
Araba kapandı, tam kapandı herhalde. Yani Semicenk açısından bir başarı ama dinleyici açısı yani bir zevk onun için. Hani laf sustun, şarkıyı mikrofonu uzattın. Herkes söylüyor ama se, ama evet o onlara onlara bir haz yok.
Ama gerçekten dinlemeye gelen o seyirci kitlesi için e, işkence. Yani biz o amaçla gittik.
Evet. Yani
Ve ben hayal kırıklığına uğradım.
evet.
Çok üzüldüm yani.
Ya ben çok üzülmedim de ya beklediğim şeylerdi ama ya kö e işte yani kö, iyinin kötüsü mü?
Eh ve Nişer.
Yani evet. İdare ederdi. Yani çok iyi bir konser de değildi. Çok kötü de değildi.
Bu niye yanmıyor bunu?
Ama kötü kötü olsa bile zaten duyabilecek bir ortam yoktu.
Ben.
Adamın sesi duyulmuyor falan. Yani bir kuru gürültü vardı yani böyle uğultu.
Ya evet, mekan da tabii.
Neyse bu kadar yani.
on üzerinden dört veriyorum ben.
on üzerinden altı verdim hadi ben de yani.
Yani o dört puan da işte Semicenk'in emeğine yazık, buraya kadar gelmiş bu aptal kitle için buralara kadar yol falan yapmış adam.
O da hmm.
Ee, yuhlamalarına rağmen çıktı. Yani ona istinaden.
Yani gitti saçma yuhlayarak konser.
Ya bir de Koç burcu olması için ve yakışıklı olması için iki puan da oradan verelim.
Oo. <laughs> Aynen aynen. Bu bir yerde paylaşılacak mı?
Evet. Belki editleyip paylaşırım.
Ya
Ama tamamını paylaşmam.
O zaman görüşürüz. Başka diyeceğim bir şey yoksa.
Yok.
Evet, Günay Kartal'la e, Semicenk konseri hakkında kısa bir kritik yaptık. Görüşürüz bir başka konserde. Bir, bir, bir ileriki e, tarihte de gideceğimiz şey konser değil de e, Mevlana'nın Vuslat Şebi Arus törenine, sema ayinine gideceğiz.
Hmm.
Onun kritiğinde görüşmek üzere.
Hmm.